Yine kuşları ürkütüp isimlerinden, seslerinden, hareketlerinden mana çıkarma, uğursuzluğa inanma, kum üzerine çizgiler çizerek geleceğe yönelik hükümler çıkarma bir çeşit sihir ve kehanettir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bugün karga öttü, hah, uğursuzluk olur diyorlar mı? Aman gece ıslık çalmayın. Aynaya bakmayın. Şunu yapmayın. Ne bunlar? Var mı koca karılarda? Yani ananızda var mı? Ebeniz yapıyor mu bunu? Yapıyorlar. Yapıyorlar. Hangi ahırın kapısına bakarsanız bakın bir at nalı vardır, bir de mavi boncuk vardır. Ya da iğde dalını örmüşlerdir. Onu bırakın. Benim torunlarım diyor elhamdülillah da yeni doğan çocuklara maşallah takıyorlar mı? Ne o? Ne farkı var? Aynısı. Değişen bir şey yok. Şimdi o maşallahı takınca Allah koruyor. Takmayanı kim koruyor? Kim koruyor? Görüyor musunuz? Fıtrat nasıl bozulmuş? Birisi bir şey yaptı mı insanlar sorgulamadan ne yapıyor? Peşine gidiyor. Allah bizlere hayır versin. Doğruya, hidayete gelemeyişimiz, tevhidi yaşayamayışımız hep bu basit görülen haramları toplumun işlediği ve bizim de dinimizden beri olduğumuzdan kardeşlerim. Evet. Yine Allah Resulü